Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arabada olmak şu an çok güzel oluyor.
Bugün kardeşim benim karakterimi yapıyor.
Ama bazen adamlar korkutuyor abi. Böyle bir var. Keşke kalkamasa ama arkadaşlar olay oldu.
Yani bugün kardeşim Roblox'ta kendi karakterini yapıyor.
Bunu söylemiş oldum. Şimdi bakalım arkadaşlar, evin içine kapıları tekrardan çıkalım.
Çok heyecanlıyım. Kardeşim acaba hangi karakter yapacak?
Burası kapılar ve merdivene ihtiyacımız var bu arada.
İnşallah güzel yapar. Zaten hangi kardeş Roblox'taki bir karakteri kötü yapsın ki yani?
Buraya geldik ve arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bir tane merdiven var. Buradan yapabiliriz. Bir merdiven çok işe yarar. Hemen ortasına bunu koyuyoruz.
Değil mi? Hemen o zaman Brock evine girelim.
Siyah koyacağım. Beyaz. Böyle arkadaşlar koymamız lazım. Birazcık eğilince oldu şu anda.
Gel Eslem.
Sonra buradan içeri daha bir merdiven yapıyoruz.
Arkadaşlar hadi.
Gördüğünüz gibi şu anda haritanın dışındayım.
Çok heyecanlıyım dedim.
Şu anda çok çok yeni bir yerde Burada aslında iki
Ben çok heyecanlıyım.
Ama kardeşim yapacak ben de.
tane kapı var diye kapıları
Dun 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 dun.
Arkadaşlar benim karakterim böyle, beğendiniz mi?
buradan yapmamız var.
<laughs> Benim de yaptığım nerede yapacağım?
Çok karanlık göremiyor olabilirsiniz ama şimdi göstereceğim arkadaşlar. Şöyle merdiven koyalım ve buradan atlayalım.
Kızım mal mısın?
Tamam, buradan atlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi şu anda dışarıdayız.
Ha tabii.
Haritanın dışındayız. Şimdi aşağıya biraz daha ekleme gerekiyor.
Arkadaşlar
Şöyle bir merdiven daha
Arkadaşlar
o zaman karakterini yapmaya baş şuraya şöyle bir gelelim.
koyayım. Aşağı umarım olur arkadaşlar. Hadi gidelim bakalım. Oldu. Tamamdır. Bu arada
geldim.
Hadi bakalım sen gözlükte kalmıştı.
yaptım. Şimdi dışarıdaki kapılar. Bu kapıların içinden dümdüz geçemiyoruz. Bu kapıların hemen şöyle biraz daha
Gözlükte kalmıştım.
Saçını yaptı kardeşim bu arada.
altına şöyle bir merdiven koyacağım. Bakalım
Olur.
Seçimi yaptım.
Aynen güzel oldu.
Şimdi şöyle bir yer arkadaşlar.
Öyle. Şimdi çanta
Bayağı fazla.
Arkadaşlar güzel oldu
seçeceğim.
Şöyle arkadaşlar koyup buraya atlamam
kardeşiminki.
Şuraya çok ete seçeceğim.
gerekiyor. Ama nasıl atlayacağım? Şöyle geliyorum abi yani
Arkadaşlar kardeşim eteği çok seviyor. Etek giymek istiyor.
Buradan gördüğünüz gibi içeriye girdiğimizde aslında bir
Bu ete çok güzel oldu.
Ay çok tatlı oldu.
çıkıyor. Burada da cam.
Arkadaşlar bir dakika şurada.
Şimdi çanta.
Burada da böyle bir olay var. Böyle bir şey var.
Arkadaşlar şurada şey de var.
Aynı şekilde arkadaşlar dışarıdaki şey var ya.
Bakın böyle şöyle.
Şuraya ete de hala sevmiyor.
Bak bunlar da güzel.
Seviyorum, tamam. Oldu şimdi.
O zaman dur şu karakteri zayıflat ama.
Gidelim ve geri şuradan helikopterimizi alalım.
Ha.
Şu anda helikopter şu anda oyuncak
Tamam. Şimdi
Arkadaşlar bir dakika.
buraya atlayalım arkadaşlar.
Ha, şimdi çantadasın herhalde.
Helikopterin bisiklet gerekiyor. Alalım.
çanta diyorum, evet.
Bunu geri bisiklet. Şimdi arkadaşlar hemen haritanın altına ineceğiz birlikte.
Şaşadaki çantayı çok beğendim.
Şöyle arkadaşlar
Ana!
Ay, anneanne.
Ya aa, tamam düzeldi.
bu tarafa doğru denizin altında haritanın altındayız.
Arkadaşlar dur ben bir tablet tutayım.
Ondan sonra haritanın altında bizim oradaki gizli yere
Heh.
Tamam
Bence
gitmemiz gerekiyor.
yaptım.
kardeşim karakteri çok güzel olacak.
Olacak.
Aa Eslem bak burada bunlar da varmış.
Buradan şimdi arkadaşlar haritanın altındayız. Ondan sonra burada yerini bulacağız. Oradan bizim evin oraya gideceğiz.
Çok güzelmiş.
Şimdi asıl mevzu bizim evi bulmak.
Ya da çok kötü oluyor.
Şunu
Acaba nerede arkadaşlar?
Büyük, çok büyük oldu abi ya.
Bizim ev acaba nerede? Şimdi bizim ev şurası. Aynen bizim ev
Arkadaşlar.
aa doğru söylüyor arkadaşlar kardeşim.
burası arkadaşlar. O zaman platform da burada bir yerde kalacak.
O yüzden şöyle biz arka buralarda.
Şöyle hemen yavaş şekilde burası.
Sen nerede kalmıştık?
Burada gördüğünüz arkadaşlar platform da burada arkadaşlar.
İzliyorum arkadaşlar şu an.
Bizim ev helikopterle çıkalım. Şu anda çok karanlık göremeyebilirsiniz ama şimdi göreceksiniz. Şöyle buraya helikopterimizi bırakıyoruz.
Arkadaşlar hadi baya batayım da.
Buraya bıraktım ve buradan gördüğünüz gibi böyle bir yer var.
Aa bir dakika bir dakika şurada bir şey var.
Hemen evin karşısında. Tabii ki evin nerede çağırdığımıza
O ne alın.
Bunlar aa olmuyor.
bağlı olarak değişik. Yani benim evi çağırdığım yer var.
Hadi arkadaşlar burada o kardeşim bir şey bulamadı.
Sabit burada gördüğünüz gibi.
O yüzden kolyeye geldik.
Evin 2 numarada çağırdığım için buranın yakınında böyle bir yer var.
Çantada boyamadım. Yapacak bir şey yok.
Onun dışında buranın helikopterin altında da bol yer
Evet arkadaşlar çantada bulamadık.
Ay şu çok tatlı oldu ya.
var arkadaşlar. Burada da böyle bir yer varmış.
Tamam ablam sen seç.
Hatta bakın burada burasıymış. Aa bakın buradan bir yer yapılıyor arkadaşlar.
Yalnız full Arapça var ha.
Hemen takip ediyoruz.
Full.
Buradan
Full
Ay.
içeriye girilen yermiş.
Arapça.
Bu gizli yermiş arkadaşlar burası.
Ay bu ne be?
Buradan da eve şurayı görebiliyor musunuz?
Elizabeth.
Böyle bir olay varmış. Bunu da öğrenmiş olduk.
Full Arapça.
Gerçekten böyle Güncelleme arkadaşlar.
Tamam.
Ya önümüzden çekilse arkadaş, hiç kimse bizim önümüzden çekilmiyor.
Ayağım.
Biz ünlü YouTuber mıyız ya?
Evet. Evet ya.
Bizi Gamze Karta'ya benzetmişler herhalde.
Evet. <laughs> Arkadaşlar ben doğru söylüyor yani.
Bizi Gamze Karta'ya benzetmişler herhalde.
Evet. <laughs> Ben toyu seçtim ben.
Bizi seçti mi?
Seçtim.
Bizi Gamze Karta'ya benzetmişler herhalde.
Şimdi havan seçeceğim. Şu teli çok beğendim.
Sen bir susar mısın?
<laughs>
Arkadaşlar bizi Gamze Karta'ya benzetmişler herhalde.
Şimdi ay çanta seçeceğim.
Tamam. Abi bu arada yüzde seçeceksin ha.
Çanta çok iyi.
Hı? Yüzde seçeceksin.
Tamam yüz. Yüz nerede ya?
Arkadaşlar birazdan da ben seçeceğim.
Evet arkadaşlar. Yüz nerede? Burada mıydı?
Ya da arkadaşlar sadece kardeşim seçsin. Sonra da videoyu bitirelim. Zaten az kaldı. Ay kibrit çok kötü oldu.
Evet. Evet.
Kibrit gözlük alabilirsin.
Dur tane.
Bir şey
Aldım.
bulamıyorsan geçelim. Allah Allah. Oğlum biz Gamze Karta mıyız ya?
Ay. Evet yahu.
Biz Gamze Karta mıyız? Biz Gamze Karta mıyız?
Kalan doğru söylüyor.
Biz Gamze Karta mıyız?
Oo, bu çok güzel oldu arkadaşlar.
Biz Gamze Karta mıyız? Biz Gamze Karta mıyız?
Abi güzel oldu mu ya?
Biz Gamze Karta mıyız?
Çok güzel oldu. Havayı
Güzel oldu mu?
oldu.
Bunu seçsen acaba? Aa. O zaman da gözlüğü çıkartmak zorunda.
Aa, şunu seçeyim. Bu güzel.
Güzel. Ya da şuradan şunu da seçebilirsin.
Fena değil. Yok.
Aa, bu olmadı ya.
Bu çok çirkin oldu ya. Aşağıya da batayım biraz. Aa, şunu batayım.
Bu zaten az öncekiydi. Başka seç bence.
Tamam. Arkadaş.
Arkadaşlar part 2 gelecek bu arada.
Evet. Arkadaşlar.
Allah nasip ederse.
Evet arkadaşlar. Ayağın nasıl bedelse.
Aa bak bunda mavisi de varmış. Mor falan var.
Evet. Moru seçeceğim ben.
Tamam, moru seç. Tamam.
Tamam. Şu aşağıda biraz da seçtim.
Seçtim mi? O zaman arkadaşlar videomuzu bitirelim.
Şimdi. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Bunun part 2.
Evet akşam devam edeyim.
Arkadaşlar part 2'si gelecek bunu haftaya eğer Allah nasip ederse. Ya yarın ya da haftaya.
Evet arkadaşlar.
Part 2 gelecek. Hadi bay bay. Öpüyorum.
Ben de sizi yapıyorum.
Görüşürüz. Bye bye.
Bye bye.